Saltanatlar, saraylar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter. Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için dövüşenler. Şiirler yeniden yazılacak kıvamda, duygular yeniden doğacak. Yürek imgelerin ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne dağlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.